Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 5. hafta Spor Toto Bülteni sürpriz tahminlerine hoş geldiniz. Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var arkadaşlar. YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerimi ve banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemizden kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detayları, analizleri okuyarak kendi kendine zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaakazandırantaxminler.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaakazandırantaxminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. 4. hafta Spor Toto sonuçlarına, ayrıntılarına sportoto.gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben 256 TL bütçemi sabitleyerek sizlere tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisinin olmadığını, sadece istatistiği ve matematiği ve geçmiş başarıları kullanarak tahminlerde bulunduğumu bir kez daha hatırlataraktan bültenimize başlamak isterim. Arkadaşlar, izlenme sayımız oldukça yüksek. Fakat like, beğenme sayılarımız oldukça düşük kalıyor. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamızın, emeğimizin karşılığını alalım. Bir de kanala abone olun da izleyin arkadaşlar. İzlenmemiz çok yüksek, o kadar çok kişisiniz ama çoğunuz kanala abone değilsiniz. Zil işaretine basıp bildirimleri açtığınızda video yüklendiğinde bildirim de gelir. Hadi bildirim istemiyorsunuz, abone ola bir tıklayın. Bize destek olun arkadaşlar. Bir like'a basın ya da beğenmiyorsanız bir dislike'a da basabilirsiniz.
Evet, ilk karşılaşmamız Fatih Karagümrük'ün kendi sahasında Adana Demirspor'la oynayacağı karşılaşma. Her iki takımın geçmiş performanslarına baktığımızda Karagümrük İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile dostluk karşılaşması oynamıştı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Karagümrük'ü 3-1'lik bir skorla mağlup etti. Türkiye Süper Ligi'nde 28 Ağustos'ta Beşiktaş'ta Karagümrük karşı karşıya geldi. Beşiktaş Karagümrük'ü 1-0 sonuçla yendi. 21 Ağustos 2020'de Çaykur Rizespor kendi sahasında Karagümrük'le oynadı. 0-0'lık sonuçta maç sonuçlandı. 14 Ağustos 2020'de Karagümrük'le Gaziantep Büyükşehir Belediyesi karşılaştı. Karagümrük kendi sahasında Gaziantep Büyükşehir Belediye'yi 3-2'lik skorla mağlup etti. 4 Ağustos 2020'de Kasımpaşa kendi sahasında Karagümrük'le oynadı ve Karagümrük'ü 5-1'lik skorla mağlup etti. Adana Demirspor'un karşılaşmalarına baktığımızda Türkiye Süper Ligi'nde 27 Ağustos'ta Adana Demirspor'la Konyaspor oynadı. Maç 1-1 skorla berabere sonuçlandı. 20 Ağustos'ta Kayseri kendi sahasında Adana Demirspor'la oynadı. 1-1'lik sonuçta maç sonuçlandı. 15 Ağustos 2021'de Adana Demirspor kendi sahasında Fenerbahçe oynadı ve Fenerbahçe 1-0 skorla mağlup oldu. 6 Ağustos 2021'de Adana Demirspor Beşiktaş'ta oynadı ve Beşiktaş'ta 1-1 ile berabere kaldı. 9 Mayıs 2021'de Menemen Belediyespor'la Adana Demirspor oynadı ve Adana Demirspor Menemen Belediyespor'u 4-1'lik bir skorla mağlup etti. Maçla ilgili tercihim Fatih Karagümrük Adana Demirspor'u yener. Tercih 1. Konyaspor'la Altay arasındaki karşılaşmaya bakacak olursak her iki takımın geçmiş performanslarına baktığımızda 5 Eylül'de Konyaspor Gençler Birliği'ne 3-0 mağlup oldu. Deplasmanda Adana Demirspor'la 27 Ağustos'ta karşılaştı. Maç 1-1'lik sonuçta berabere bitti. 22 Ağustos'ta Konyaspor kendi sahasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile karşılaştı. 2-1 Büyükşehir Belediyesi'ni yendi. 16 Ağustos'ta Konyaspor deplasmanda Sivasspor'la oynadı ve Sivasspor'u 1-0 mağlup etti. 8 Ağustos'ta Konyaspor deplasmanda Alanyaspor'u 3-1'lik skorla yendi. Altay'ın karşı maçlarına baktığımızda 29 Ağustos'ta Altay kendi sahasında Fenerbahçe 2-0 mağlup oldu. 21 Ağustos'ta Alanyaspor deplasmanda 4-1 yendi. Kendi evinde 14 Ağustos'ta Kayserispor'u 3-0 yendi. Kendi evinde Ümraniyespor'a 6 Ağustos'ta 3-1 mağlup oldu ve Altay deplasmanda 3 Ağustos'ta Antalyaspor'u 1-0 yendi. Konyaspor'un karşılaşmalarına baktığımızda Konyaspor kendi evinde 5 Eylül'de Gençler Birliği'ne 3-0 mağlup oldu. Deplasmanda Adana Demirspor'u 27 Ağustos'ta 1-1 yendi. Kendi evinde İstanbul Büyükşehir'i 2-1 yendi. Sivasspor'a 1-0 galibiyeti var. Deplasmanda 16 Ağustos'ta ve deplasmanda Alanyaspor'u 3-1 skorla yendi.
Maçla ilgili tercihime gelince Konyaspor ya da Altay arasındaki iki takımdan birinin maçı kazanacağı tahminde bulunmak istiyorum. Tercih 1-2. Kayserispor kendi sahasında Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Kayserispor son karşılaşmasında Büyükşehir Belediye deplasmanında 1-0 yendi. Bir önceki karşılaşmada 20 Ağustos'ta Adana Demirspor'la 1-1 berabere kaldı. Deplasmanda Altay'a 3-0 yenildi. 31 Temmuz'da Beşiktaş'ı deplasmanda 3-0 yendi ve 27 Temmuz'da kendi evinde Uluslararası Dostluk maçında KF Balkan ile 1-1 berabere kaldı. Kasımpaşa'ya baktığımızda Kasımpaşa 4 Eylül'de Tuzlaspor'u 3-0 mağlup oldu. Türkiye Süper Ligi'nde Galatasaray'la 2-2 berabere kaldı. 21 Ağustos'ta Giresunspor 2-0 yendi. 14 Ağustos'ta deplasmanda Hatay'la 1-1 berabere kaldı ve 4 Ağustos'ta kendi evinde Karagümrük'ü 5-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili tercihim 0-2 çifte şans. Kasımpaşa'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Beşiktaş karşılaşmasına gelecek olursak Beşiktaş kendi sahasında Yeni Malatyaspor'la oynuyor. Her iki takımın son form durumlarına baktığımızda Beşiktaş son karşılaşmasında Ümraniyespor 4-0 yendi. Bir önceki karşılaşmasında Karagümrük'ü 1-0 yendi. 21 Ağustos'ta deplasmanda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 0-0 berabere kaldı. 13 Ağustos'ta Çaykur Rizespor'u 3-0 kendi evinde yendi ve deplasmanda Adana Demirspor'la 1-1 berabere kaldı. Yeni Malatyaspor ise son karşılaşmasında Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ni 2-0 yendi. Deplasmanda Göztepe'yi 1-0 mağlup etti. Kendi evinde Trabzonspor'a 5-1 mağlup oldu. 6 Ağustos'ta deplasmanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi 0-0 berabere kaldı ve 15 Mayıs'ta Yeni Malatyaspor Galatasaray'ın sahasında Galatasaray 3-1'lik bir skorla mağlup oldu. Beşiktaş'ın Yeni Malatyaspor arasında oynadığı karşılaşmada Beşiktaş'ın Malatyaspor'u rahat bir şekilde yeneceği tahminde tercihinde bulunmak isterim. Bir diğer karşılaşmamız Fenerbahçe ile Sivasspor arasındaki karşılaşma. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda son maçında Altay'ı 2-0 deplasmanda yendi. Kendi evinde Antalyaspor'u 2-0 yendi. Bir önceki karşılaşmada UEFA Avrupa Ligi'nde HJK Helsinki 1-0 yendi. Deplasmanda Adana Demirspor'u Türkiye Ligi'nde 1-0 mağlup etti. Ve bir önceki 9 Ağustos karşılaşmada Giresunspor'u deplasmanda 3-1 mağlup etti. Sivasspor'a baktığımızda son karşılaşmasında Göztepe ile 2-2 berabere kaldı. Deplasmanda Kopenhag'ı 5-0 mağlup oldu. 23 Ağustos'ta Trabzonspor deplasmanında Trabzonspor'a 2-1 mağlup oldu. 19 Ağustos'ta kendi evinde Kopenhag'a UEFA Konferans Ligi'nde 2-1 mağlup oldu. Ve 16 Ağustos'ta kendi evinde Sivasspor Konyaspor'u 1-0 mağlup oldu. Fenerbahçe ile Sivasspor arasındaki karşılaşmada Fenerbahçe'nin Sivasspor'u yeneceği tahmininde bulunuyorum. Tercih 1.
Çaykur Rizespor'la Hatayspor arasındaki karşılaşma bir diğer karşılaşmamız. İki takımın form durumuna baktığımızda Çaykur Rizespor son karşılaşmasında Antalyaspor 2-1 mağlup oldu. Bir önceki Türkiye Süper Ligi karşılaşmasında Antalyaspor'a gene 3-2 mağlup oldu. Kendi evinde Karagümrük'le 21 Ağustos'ta 0-0 berabere kaldı. Deplasmanda 13 Ağustos'ta Beşiktaş'a 3-0 mağlup oldu. Ve deplasmanda Alanyaspor'a 3 Ağustos'ta 2-0 mağlup oldu. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Alanyaspor'u 28 Ağustos'ta Türkiye Süper Ligi'nde 5-0 yendi. Deplasmanda Galatasaray'a 2-1 mağlup oldu. Kasımpaşa ile 14 Ağustos'ta kendi evinde berabere kaldı. 1-1'lik skorla. 8 Ağustos'ta Hatay Gaziantep Büyükşehir Belediyesi kendi evinde 1-0 mağlup etti. Ve 3 Ağustos'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi deplasmanında İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile 2-2 berabere kaldı. Maçla ilgili tahminim Hatayspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 çifte şans. Bir diğer karşılaşmamız Trabzonspor'la Galatasaray arasındaki karşılaşma oldukça çetin bir maça benziyor. Her iki takımın da son form durumlarına baktığımızda Trabzonspor son karşılaşmasında deplasmanda Giresunspor 1-0 yendi. Roma'ya UEFA Konferans Ligi'nde 3-0 mağlup oldu. Kendi evinde Sivasspor'u 23 Ağustos'ta 2-1 yenmeyi başardı. 19 Ağustos'ta UEFA'da gene Roma'ya kendi evinde 2-1'lik skorla mağlup oldu. Ve Yeni Malatyaspor'u 16 Ağustos'ta deplasmanda 5-1'lik skorla geçmeyi başardı. Galatasaray'ın form durumuna baktığımızda son karşılaşmasında Viitorul Constanta'ya dostluk maçında 3-1 mağlup oldu. 29 Ağustos'ta deplasmanda Kasımpaşa ile 2-2 berabere kaldı. Ve UEFA Avrupa Ligi'nde 2-1'lik skorla Randers'i yenmeyi başardı. Kendi evinde 23 Ağustos'ta Hatay'la oynadı. Hatay'la 2-1 skorla yendi. Ve 19 Ağustos'ta UEFA karşılaşmasında Randers'le 1-1 berabere kaldı. Trabzonspor Galatasaray karşılaşması ile ilgili tercihim Trabzonspor'un yenilmeyeceği tahminde bulunmak isterim. 1-0 çifte şans. Göztepe kendi evinde Medipol Başakşehir ile karşılaşacak. Göztepe'nin yaptığı karşılaşmalara baktığımızda son karşılaşmasında Manisa Büyükşehir Belediyespor 5-3 skorla geçmeyi başardı. 29 Ağustos'ta deplasmanda Sivasspor'la 2-2 berabere kaldı. 22 Ağustos'ta kendi evinde Malatyaspor'a 1-0 mağlup oldu. Deplasmanda Antalyaspor'la 15 Ağustos'ta 1-1 berabere kaldı ve kendi evinde 7 Ağustos'ta dostluk maçında Altınordu'yu 2-0 skorla geçmeyi başardı. İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un son maçlarına baktığımızda kendi evinde son karşılaşmada Karagümrük'ü 3-1 mağlup etti. Kayserispor'u kendi evinde 1-0 mağlup oldu. Ve 22 Ağustos'ta Konyaspor deplasmanında Konyaspor'u 2-1 mağlup oldu. Kendi evinde oynadığı karşılaşmada Alanyaspor 15 Ağustos'ta 1-0 mağlup oldu. Ve kendi evinde Yeni Malatyaspor'la 6 Ağustos'ta oynadığı karşılaşma 0-0 skorla sonuçlandı.
Göztepe ile Başakşehir arasındaki karşılaşmada Göztepe'nin kendi evinde yenilmeyeceği tahmininde bulunmak isterim. Tercihim 1-0 çifte şans. Bir diğer karşılaşmamız Gaziantep Futbol Kulübü AŞ ile Antalyaspor arasındaki karşılaşma. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda son maçında Yeni Malatyaspor'a deplasmanda 2-0 mağlup oldu. Kendi evinde Beşiktaş'ta 0-0 berabere kaldı. 14 Ağustos'ta Karagümrük deplasmanında Karagümrük'e 3-2 mağlup oldu. 8 Ağustos'ta 1-0 Hatayspor'a deplasmanda mağlup oldu. Ve uluslararası dostluk maçında FSV Mainz 05'te 1-0'lık bir skorla 27 Temmuz'da mağlup oldu. Antalyaspor'un form durumuna baktığımızda 4 Eylül'de kendi evinde son karşılaşma Çaykur Rizespor'u 2-1'lik skorla yendi. Türkiye Süper Ligi'nde tekrar Çaykur Rizespor'u 3-2 skorla yenmeyi başardı 27 Ağustos'ta. 22 Ağustos'ta Fenerbahçe'ye deplasmanda 2-0 mağlup oldu. Kendi evinde 15 Ağustos'ta Göztepe ile 1-1 berabere kaldı ve kendi evinde Altay'a 3 Ağustos'ta 1-0'lık skorla mağlup oldu. Gaziantep Futbol Kulübü AŞ ile Antalyaspor arasındaki karşılaşmada da Gaziantep'in kendi evinin avantajını kullanacağını ve yenilmeyeceği tahminde bulunmak istiyorum. Tahminim 1-0 çifte şans. Bir diğer karşılaşmamız Alanyaspor kendi evinde ligin yeni ekibi Giresunspor'la karşılaşacak. Alanyaspor'un son karşılaşmalarına baktığımızda Hatayspor'u son maçında 5-0 mağlup oldu. Kendi evinde Altay'a 21 Ağustos'ta 4-1 mağlup oldu. Deplasmanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni 15 Ağustos'ta 1-0 yenmeyi başardı. Kendi evinde 8 Ağustos'ta Konya'ya 3-1 mağlup oldu. Ve 3 Ağustos'ta kendi evinde Çaykur Rizespor'u 2-0 skorla yenmeyi başardı. Giresunspor son karşılaşmasına kendi evinde Trabzonspor 1-0 mağlup oldu. Deplasmanda Kasımpaşa 2-0 21 Ağustos'ta yenmişti. 16 Ağustos'ta kendi evinde Galatasaray 2-0 mağlup oldu. Bir önceki hafta 9 Ağustos'ta kendi evinde Fenerbahçe 3-1 mağlup oldu. Ve 7 Ağustos'ta Giresunspor Samsunspor karşılaşması 0-0'lık bir skorla sonuçlandı. Alanyaspor'la Giresunspor arasındaki karşılaşma Alanyaspor'un avantajlı olduğunu ve kendi evinde rahat bir şekilde yeneceği tahmininde bulunmak istiyorum. Tercih 1. Bir diğer karşılaşmamız Bayer Leverkusen ile Borussia Dortmund arasındaki karşılaşmada. Bayer Leverkusen Almanya Bundesliga'da son oynadığı karşılaşmada deplasmanda Augsburg'u 4-1 yendi. Kendi evinde 4-0 Borussia Mönchengladbach'ı 20 Ağustos'ta yenmeyi başardı. Deplasmanda Union Berlin'le 14 Ağustos'ta 1-1 berabere kaldı. Almanya Kupası'nda Lokomotiv Leipzig'i 3-0'lık skorla yenmeyi başardı ve 28 Temmuz'da dostluk maçında FC Utrecht'e 5-1'lik bir skorla mağlup oldu. Borussia Dortmund ise son karşılaşmasında Hoffenheim'i kendi evinde 3-2'lik bir skorla yenmeyi başardı. Deplasmanda Freiburg'a 2-1 mağlup oldu. Kendi evinde Almanya Süper Kupası'nda Bayern Münih'e 3-1 mağlup oldu.
5-2'lik skorla 14 Ağustos'ta Eintracht Frankfurt'u kendi evinde yenmeyi başardı ve deplasmanda 7 Ağustos 2021 Almanya Kupası'nda Wiesbaden'i 3-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. Bayer Leverkusen'le Borussia Dortmund arasındaki karşılaşmada deplasmanın yenilmeyeceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 0-2 çifte şans. Bundesliga'dan bir diğer karşılaşmamız Leipzig ile Bayern Münih arasındaki karşılaşma. Leipzig son karşılaşmasında Wolfsburg'a 1-0'lık skorla deplasmanda mağlup oldu. Kendi evinde 4-0'lık skoru 20 Ağustos'ta Stuttgart'ı yenmeyi başardı. Leipzig 15 Ağustos'ta Mainz 05'e 1-0 skorla mağlup oldu. Deplasmanda 4-0'lık skorla Sandhausen'i 7 Ağustos'ta yenmeyi başardı ve dostluk maçında Ajax'la 1-1 31 Temmuz'da berabere kaldı. Bayern Münih ise son karşılaşmasında kendi evinde Hertha Berlin'i 5-0 yendi. Almanya Kupası'nda Bremer SV'yi 12-0'lık skorla yendi. 22 Ağustos'ta Köln'ü 3-2 yendi. Deplasmanda Borussia Dortmund'u 17 Ağustos'ta Almanya Kupası'nda 3-1 yendi. Ve Almanya Bundesliga Ligi'nde 13 Ağustos'ta Borussia Mönchengladbach'la deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Leipzig ile Bayern Münih karşılaşmasında Bayern Münih avantajlı olduğunu düşünüyorum ve tercihim 2. Bayern Münih maçı kazanır. İngiltere'ye gittiğimizde Leicester City kendi sahasında Manchester City ile karşılaşıyor. Leicester City son karşılaşmasında Norwich City'yi 2-1'lik bir skorla deplasmanda yenmeyi başarmıştı. 23 Ağustos'ta deplasmanda West Ham United'a 4-1'lik skorla mağlup olmuştu. 14 Ağustos'ta kendi evinde Wolverhampton'ı 1-0'lık skorla geçmeyi başardı. 7 Ağustos'ta Manchester City'yi deplasmanda yendi ve kendi evinde 4 Ağustos'ta dostluk maçında Villarreal'i 3-2'lik skorla yenmeyi başardı. Manchester City ise son karşılaşmasında Arsenal'ı kendi evinde Premier Lig'de 5-0'lık skorla yendi. 21 Ağustos'ta kendi evinde Norwich City'yi 5-0'lık skorla yendi. Deplasmanda Tottenham'a 15 Ağustos'ta 1-0 mağlup oldu. Kendi evinde Leicester City'ye 1-0 mağlup oldu ve kendi evinde Blackpool'u dostluk maçında 3 Ağustos'ta 4-1'lik skorla yenmeyi başardı. Leicester City ile Manchester City arasında Manchester City'nin avantajlı olduğunu ve deplasmanın maçı kazanacağı tahminde bulunmak istiyorum. Tercih 2. Bir diğer karşılaşmamız Monaco ile Marsilya arasındaki karşılaşma. Monaco kendi sahasında Marsilya'yı ağırlayacak. Monaco'nun son karşılaşmasını 2-1'lik bir skorla Fransa Ligi'nde Troyes'i 2-1'lik skorla deplasmanda yendi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda Shakhtar Donetsk'i 2-1 yendi. Kendi evinde Lens'e 2-0'lık skorla mağlup oldu. Kendi evinde 17 Ağustos'ta UEFA karşılaşmasında Shakhtar Donetsk'e 1-0 mağlup oldu ve Lorient'e deplasmanda Fransa Ligi'nde 1-0'lık skorla mağlup oldu. Olimpik Marsilya'ya baktığımızda ise son karşılaşmasını Fransa Ligi Lig 1'de oynadı. 3-1'lik skorla Saint-Étienne'i yenmeyi başardı. Olimpik Marsilya bir diğer karşılaşmada 15 Ağustos'ta Bordeaux ile 2-2'lik skorla berabere kaldı. Deplasmanda 8 Ağustos'ta Montpellier'e 3-2'lik bir skorla yendi. Olimpik Marsilya kendi evinde Villarreal'i uluslararası dostluk maçında 2-1'lik skorla yendi ve 28 Temmuz'da uluslararası dostluk maçında Saint-Étienne'i 1-2'lik bir skorla yenmeyi başardı. Monaco ile Marsilya arasındaki karşılaşmanın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. Diğer iki takım da baskın olduğunu ve iki takımdan birinin maçı kazanacağı tahminde bulunmak isterim. Tercih 1-2 çifte şans. İtalya'ya geçiyoruz. Son karşılaşması İtalya'dan Milan'la Lazio karşılaşması. Milan'ın form durumuna baktığımızda Milan son karşılaşmasında kendi evinde Cagliari'yi 4-1'lik skorla yendi. Bir önceki karşılaşması 23 Ağustos'ta deplasmanda Sampdoria'yı ve Sampdoria'yı 1-0 skorla yendi. Dostluk karşılaşmasında 14 Ağustos'ta Panathinaikos'u kendi evinde 2-1 yendi. Deplasmanda Real Madrid'de dostluk karşılaşması 0-0 berabere kaldı ve Valencia ile oynadığı hazırlık karşılaşmasında 4 Ağustos'ta 0-0 beraberlikte sonuçlandı. Lazio son karşılaşmasında kendi evinde Spezia'yı İtalya Serie A'da 6-1'lik skorla yendi. 21 Ağustos'ta İtalya Serie A'da Lazio deplasmanda Empoli ile karşılaştı. Empoli 3-1'lik skorla yendi. Dostluk karşılaşmasında Sassuolo ile 1-1 berabere kaldı. Lazio 7 Ağustos 2020'de dostluk karşılaşmasında deplasmanda Twente ile oynadı ve Twente'yi 1-0 skorla yendi. Ve 27 Temmuz'da yaptığı dostluk karşılaşmasında kendi evinde Padova ile 1-1 skorla berabere kaldı. Evet, maçla ilgili tercihim ev sahibi yenilmez. 1-0 çifte şans. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Unutmayın ki hiçbir ihtimalin garantisi yoktur. Videomu beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.